Easy go.
Selamlar arkadaşlar, Akustik Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni Erangel haritasında yeni School'da saklambaç oynuyoruz. Bak saklambaç diyorum, oradan silah sıkıyor. Bak ben diyorum ki saklanın diyorum, onlar geliyor silah sıkıyor. Evet şu an saklandılar. 13 kişiyiz haritada. Beni çıkar 12 kişi şu anda saklanmış vaziyette beni bekliyorlar. Evet başladık aramaya. Discord'dayız da aynı zamanda. Ben şimdi burada birine gördü. Bu kesin Nisanur'dur. Var mı bir son sözün? Var mı bir son sözün? Yok mu? Erdem Raif'miş. Ulan.
Hayır, benim hayır.
Ulan Erdem.
Bir söyleyeceğim. Bak DB'ye sıkıyorum yerimi belli etmek için, buyur.
Vallahi şu an dur bakacağım. Bakacağım.
Abi benim kıyafetlerimi biliyorsun. Beni görürsen vurma. Son sözüm var.
Oha, Nisa nereye geçmiş?
Bakacağız şimdi. Bir de birisi kırmızı alanı ölüyormuş şimdi. <laughs> Aha bak.
Abi bana kesin düşüyor.
Bak oradan bir yerden sıktı bak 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 bak. Geliyor mu lan? Hepinizi bulacağım şimdi bak. Oğlum. Şurada bakayım, burada birileri var mı? Burada yok. Bak o yan binanın çatısına saklamak yasak ya, ona göre. Eğer
Bir söyleyeceğim, biri bana mermi sıktı. Ben tekrar yerime geçebilir miyim? School'un ortasına çıktım. Biri beni öldürmek üzere şu anda. Kaçıyorum ondan.
Kim seni öldürüyor ya? Aa biri...
Nasıl sıkıyor? Şu an school'un ortasındayım. Sıkma sıkma, tekrar saklanacağım. Biri bana çok pis sıktı. Canım çok az.
Ne alaka ya?
Bilmiyorum. Beni öldürüyordu. Kaçtım.
Yok ne alaka ya?
Ben bir yere geçiyorum.
Tamam hadi tamam git.
Duvarın arkası yasak değil mi?
Vurayım mı sırtına? Vurayım mı sırtına?
Hayır vurma. Vallahi ölürüm. Vallahi ölürüm. Vurma.
<laughs>
Abi duvarların arkası yasak mı?
O şeylerin dışı yasak.
Tamam ben çıkıyorum.
Duvarın dışında adam var. Abi o sen misin?
Şimdi bakacağız.
Kadir'e başarılar diliyorum.
Şimdi buralarda bakalım böyle. Dur. Şuraya bakacağım. Burada kesin biri vardır. Kral Babuş. Kral Babuş.
Aa, adam duvarın arkasında ve silah var adam.
Onu görmediğimi zannediyor ama görüyorum Yaşar'ı. <laughs> Oo. Neyse şuradan bakayım dur. Harun. Geçmiş olsun. Evet devam ediyoruz.
Bak orada da biri var bak. Bak. Aha bu kim lan? Lan yanlışlıkla buldum seni ha. Seni yanlışlıkla buldum. Feyz Ömer'miş. Vallahi yanlışlıkla buldum seni. Şuna bakıyordum tam. Şu. Bak Kadir'i kafadan vurduk gitti. Evet kaldı 6 kişi. Bak bu tarafta kimse yoktur umarım. Şey yapmak istemiyorum. Ama olmadığını düşünüyorum. Şimdi şuraya bir bakacağım. Buraya birisi üstünü çıkarmış. Bu kesin Berk'in kıyafetidir. Şimdi bu... Bakın arkadaşlar söylüyorum. Şey yok. Kaçmak yok. Tamam mı? Yakalandıysanız duracaksınız. Bu ne yapıyor burada? Sen saklandın mı? Allah Allah. Bir şeyler olmuş bana. M24 alalım şunu yerine. Berk'e bir şey mi oldu? Ne oldu? Kaldım orada ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi burada birisi var. Kaçma. Kaçma. Yakaladım seni. Gel buraya. Gel buraya. Sana diyorum. Sana diyorum. Gel buraya. Gel. Adın ne senin? Var mı bir sözün? Bravo. Güle güle. El salla. Birisi daha var burada. Sesini duydum. Nerede o? Bir ses duydum bak. Bir ses duyduğuma eminim. Yok mu? Aha. Burada mı? Nasıl? Bir dakika. Oğlum gördüm ama
Erman abi çok yakınımdasın.
çok yakınındayım. Şurada bir yerde bir şey gördüm sanki ama.
<laughs>
Allah Allah.
Ya.
Ya. Tüh. Tamam. Şimdi bir üst kata çıkalım. Kim abi, Discord'dakiler niye konuşmuyorsunuz? Kim kaldı?
Ay ben varım.
Niye konuşmuyorsunuz lan? Bu binada başka kimse kaldı mı derkene.
Video falan.
Merhaba. Merhaba. Var mı bir son sözün? O da gitti.
Çok heyecanlıyım.
Evet, burası bitti diye düşünüyorum. Bak eğer ki şeyin dışında iseniz gerçekten sayılmaz.
Birisini aslında izlemeye koysaydık abi daha iyi olurdu.
Nasıl?
Birisini izlemeye koysaydık dışarıdaki kim vardı söylerdi.
Olabilir. Aha buldum.
Selam.
Buldum.
Hey, selam.
Tamam, diğeri nerede?
Benim abi.
Diğeri de çıksın. Şu mu diğeri? Gel deve cüce oynayacağız.
Abi son söz söylesem olur mu? Son söz.
Diğeri de çıksın. Gel buraya. Heh gel. Gel. Bak dışarıda ha. Dışarıda o. Yoksa oyunu bozan mı yoksa o?
O zaman ben kazandım.
Nereden sıkıyor lan o? Yo dışarıda değil.
Arkamdan sıkıyor, burada burada.
Gel. Gel. Gel.
Ben bundan tırstım.
Sen kimsin? Dur.
Ömer. Olabilir mi?
Benim abi.
Sen kimsin?
Ömer.
Ömer.
Ömer mi?
Evet.
Ömer abi.
Discord'a gel. Discord, ha Discord'tasın, tamam. Kapatıyorum abi sesi şuradan oyundan.
Mustafa abi.
Aa bak, çimenlikte yağlı güreş o zaman, hadi. Çıkarın üstünüzü. Ama kadınlar da yağlı güreş yapar mı ya? Şöyle ben şuraya çıkayım üstüne. Tamam geçin abi şöyle şuraya. Evet haydi bre pehlivanlar. Hadi bakayım gösterin gücünüzü. Tam bak bu alandan dışarı çıkmak yok. Hadi bakayım hadi. Haydi haydi. Of çok pis aparkatlar geliyor. Aparkatlar kim o tanımıyorum derken Emirhan.
Abi can basabilir miyim?
Emirhan. Emirhan. Evet hakkından geldi. Bas bakalım hadi şimdi ben.
Abi bana bir ağrı kesici ver.
Hemen şu
Canımı full.
canını fulle bakayım. Al. Evet, ben de bütün her şeyimi çıkarıyorum bak şimdi.
Teşekkür.
Abi şu saçım dursun ama.
Sen kıyamazdım.
Saçım dursun, o da belli olsun yani o kadar da değil mi?
Gel abi. Hadi bakayım.
Tamam. Şimdi hazır mısın? Haydi bre gel.
Canım.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Ah, ağzına vurdum. Sen de benim vurdun. Kaç.
Kaçmak yok, kaçmak yok. Korkak mısın? Korkuyor mu lan yoksa he? Korkuyor mu lan? <laughs> İşte bu. Güzel. Evet, eğlenceli bir video oldu bence. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle değişik video fikirleriniz de varsa onları da bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz. Bay bay.